Rüyada video çekmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada video çekmek, kişinin hayatını kendi kontrolüne almakta zorlandığını ve çevresindekilerin etkisi altında kaldığını gösterir. Bu rüya, kişinin önemli hatalar yapabileceğine, sorumluluklarını yerine getirmediğine ve hayatın daha keyifli yönlerine odaklandığına işaret eder. Aynı zamanda bu tutumun, aile içinde gerginliklere ve kişinin hayatında sürekli tekrar eden sorunlara neden olabileceği belirtilir. Ayrıca, eleştirel bir tutum sergileyen kişinin yalnızlaşabileceği ve arkadaşlık ilişkilerinin bu yüzden zayıflayabileceği anlamını taşır. Rüyada video izlemek, kişinin yaptığı hatalardan ders alarak hayatında önemli kararlar vereceği bir döneme girdiğini işaret eder. Bu rüya, geçmişte yaşanan olumsuzlukları geride bırakarak, başkalarından kaynaklanan sorunları çözme ve dış etkenlerden gelecek zararlara karşı kendini koruma anlamına gelir. Ayrılık yaşayan kişiler için bu rüya, ilişkilerinde yeniden bir araya gelerek daha sağlam ve anlayışlı bir şekilde devam edeceklerine delalet eder. Aynı zamanda maddi konularda daha dikkatli ve tutumlu davranarak, borçların üstesinden gelineceğine ve huzur kaçıran unsurlardan uzaklaşılarak daha hoşgörülü ve anlayışlı bir kişi olunacağını işaret eder. Rüyada video almak ise, kişinin hatalarını başkalarına yüklemek ve sorumluluktan kaçınmak istediğine işaret eder. Başkalarını suçlayarak kendi hatalarından kaçmaya çalışmak, rüya sahibinin kendisine daha az öz eleştiri yaptığını ve bazı haksızlıklara yol açabileceğini gösterir. Rüyada video görmek, kişinin sürekli aynı hataları tekrarladığını ve çevresindekilerin uyarılarına rağmen hatalarından ders almadığını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında bitmek bilmeyen sıkıntıların olduğunu ve bu durumun onu bunalttığını, ancak hatayı kendisinde aramak yerine başkalarını veya dış etkenleri suçladığını gösterir. Aynı zamanda gereksiz inatlaşma, aileyle ilişkilerin bozulmasına, özellikle eşiyle yaşanacak sorunlara sebep olabilecek davranışlarda bulunma anlamına gelir. Kişinin hataları nedeniyle sürekli eleştirilerle karşı karşıya kalacağına ve çevresindeki insanların tepkisini çekeceğine delalet eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.